Herkese merhaba, Çiçekli Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Bugün ben sizlere Sivas yöresine ait içli köfte tarifini paylaşmak istedim. Gerçekten de günlük sofralara çok güzel yakışıyor ve de çok lezzetli bir içli köfte. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Burada tam olarak 1 kilogram patates var. Patatesleri güzelce yıkadıktan sonra bir tencereye aldım. Üstüne soğuk su ilave ettim ve kapağını kapattım. Şimdi haşlanması için ocağa alıyorum. Tam yarım kilogram soğan kullandım. Soğanları ince ince doğradıktan sonra üstüne yaklaşık olarak 1 çay kaşığı kadar tuz ilavesi yaptım ve ortalama 2-3 dakika boyunca ellerimle güzelce ovdum. Doğramış olduğum soğanların şimdi suyunu sıkıyorum. Aynı şekilde patatesli börek ve mantı yaparken de bu işlemi uygulayabilirsiniz. Bu arada buraya kadar gelen sevgili izleyicilerimden ben yine her zaman olduğu gibi bir emoji rica ediyorum. Bu bir çiçek olabilir, bir böcek olabilir ya da herhangi bir mesaj olabilir. Hiç fark etmez. Konuyla ilgili bilginiz veya bir tecrübeniz de varsa bizlerle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum. Hızlı bir şekilde soğanların suyunu tekrardan sıkıyorum. Yine görmüş olduğunuz gibi oldukça suyu akıyor. Bu su gerçekten de patatese yakışmıyor. Yani ben çok denedim. Kesinlikle beğenmiyorum. Tercihi tamamen size bırakıyorum. İstemeyen izleyicilerim bu işlemi yapmayabilir. Patatesler artık haşlanmak üzere. Soğanları da hazırladım. Şimdi içli köftenin dış harcını hazırlıyorum. 2,5 su bardağı bulgur, 1 su bardağı da irmik ilavesi yaptım ve güzelce karıştırdım. Şimdi üstüne 1,5 su bardak sıcak su ilave ediyorum. Suyunu da ilave ettikten sonra güzelce karıştırdım. Şimdi üstünü kapatıp yaklaşık olarak 15-20 dakika boyunca dinlendireceğim. Ardından hamuru yoğurmaya başlayacağım. Bu arada bu içli köfteye esmer bulgur yakışmıyor. Yaklaşık olarak 3-4 yıldır yaptığım için esmer bulgurla ve birçok çeşidiyle de denedim. En iyi böyle oluyor. O yüzden bu halini sizlerle paylaşmak istedim. Zaten orijinal hali de böyledir. Patatesler kısa bir süre içerisinde haşlandı. Şimdi bir eziciyle eziyorum. Tabii ki de bu işlemi bir çatalla da yapabilirsiniz. Yarım su bardağı ayçiçek yağı kullandım. Şimdi ara ara karıştırarak soğanları güzelce soteleyeceğim yüksek ateşte. Ortalama 150-200 gram da dana kıyması ilave ettim. Bu içli köfteye kıyma çok güzel yakışıyor. Eğer evinizde yoksa kullanmayabilirsiniz. Eğer kavurma varsa kavurma da tabii ki de içine ilave edebilirsiniz. Kıymasız da yapmışlığım vardır ama kıymalı daha da lezzetli oluyor. Kıymaları da yine yüksek ateşte güzelce kavurduktan sonra şimdi salça ilave ediyorum. Ev yapımı salça olduğu için siz göz kararı kolaylıkla salçalarını ayarlayabilirsiniz. Yarım yemek kaşığından biraz fazla domates salçası ve yarım yemek kaşığından biraz fazla da biber salçası kullandım. Güzelce kavurduktan sonra şimdi baharatlarını ilave ediyorum. Bu içli köfteye acı çok güzel yakışıyor. Tercihi tamamen size bırakıyorum. Ama karabiber olmazsa olmazımdır. Karabiber biliyorsunuz patatesi zaten çok güzel yakışıyor. Karabiber, kırmızı toz biber ve pul biber ilavesi yaptıktan sonra şimdi patateslerini ilave ediyorum.
Patatesleri de ilave ettikten sonra sadece 1-2 dakika daha kavuracağım. Ardından ocağın altını kapatacağım. Kalsın unutacaktım. Son olarak da 1 yemek kaşığı dolusu tereyağı ilavesi yaptım. Tuz kullanmadım çünkü ev yapımı domates salçası ve biber salçası kullandığım için onlar çok fazla tuzluydu. O yüzden tuz ilavesi yapmadım. Siz tadına baktıktan sonra damak zevkinize göre tuz ilavesi yapabilirsiniz. Gerçekten de çok lezzetli bir iç harcı oldu. Ben böreklerde de mantıda da bu iç harcını kullanıyorum. Aynı zamanda kahvaltıda da değerlendirebilirsiniz. İç harcını hemen başka bir tepsiye aldım. Hatta yarım yemek kaşığı daha tereyağı ilavesi yaptım. Kesinlikle teflon tavada iç harcını bekletmeyelim. Hem çok sağlıksız hem de kalırsa bu iç harcı sulanacaktır. Tadına tuzuna bakmanızı tavsiye ediyorum. Eğer eksik bir şey varsa ilave edebilirsiniz. Aradan 15-20 dakika geçti. Artık içli köftenin dış harcını yoğurmaya başlayacağım. Bir tane yumurta kırdım ve yarım tatlı kaşığı da tuz ilavesi yaptım. Yanıma da soğuk su aldım. 15-20 dakika boyunca güzelce yoğuracağım. İhtiyacım olduğunda elimi soğuk suya batırıyorum. Çok fazla su kullanmıyorum. Sadece ellerimi ıslatıyorum. İhtiyacınız olduğunda soğuk sudan yardım alabilirsiniz. Ortalama 10-15 dakika boyunca yoğurdum. Şimdi 2 yemek kaşığı dolusu un ilavesi yapıyorum. Burada 1,5 yemek kaşığı ama ben birazcık ilave daha yaptım. Bir miktar üstüne su serptikten sonra şimdi tekrardan yoğurmaya devam ediyorum. Yaklaşık 20-25 dakikadır yoğuruyorum. Bu yoğurma işlemini yerde yapmanızı önemli tavsiye ediyorum. Şimdi bir tanesini denemek istiyorum. Bakalım nasıl olmuş. Güzel kıvam almış mı? Görmüş olduğunuz gibi çok fazla su kullanmıyorum. Sadece ellerimi ıslatıyorum. Gerçekten de güzel kıvam almış. Yaklaşık bir 5 dakika daha yoğuracağım. Ardından yoğurma işlemini sonlandıracağım. Artık içlerini doldurmaya başlayabilirim. Yanıma az önceki suyu aldım ve ellerimi gerektiğinde bu suyla ıslatacağım. Cevizden biraz büyük parça aldım. Parmağımı birazcık ıslattım. Şimdi artık içini açmaya başlıyorum. Bu şekilde parmağımı bastırarak içini genişletiyorum. Aşağıdan başlayarak yukarıya doğru da bulgurları inceltiyorum. Bu işlemlere alıştığınız zaman çok kolay yapacaksınız. Bir iki defa zorlanacaksınız ama ondan sonra gerçekten de çok kolay oluyor.
Bu arada benim oğlum da karnını doyurmuş oldu. Onlar alışkınlar. Ben her hafta böyle bulgurla ilgili bir şeyler yaptığım için gelip gidip tadına bakarlar. Çiğ köftesi, fellah köftesi, ekşili köfte, her şeyi yaparım. Her hafta bir çeşit mutlaka yaparım. Yöresel bir lezzettir. Az miktarda da olsa denemenizi tavsiye ederim. Günlük sofralara gerçekten de çok güzel yakışıyor. Ben bu şekilde UFO gibi kapatıyorum. Tam yuvarlak yapmıyorum. Bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Daha kolay oluyor ve çatlama ihtimali daha az oluyor. O yüzden hep bu şekilde yapıyorum ama Sivas'ta yuvarlak şeklinde yapıyorlar. Bu son hamur. Bunu da göstermek istedim. Bu kadar iç harcı arttı. O yüzden 1 kilogram patates yerine 900 gram veya 850 gram patates kullanabilirsiniz. Ben açıklama kısmına hepsini yazacağım zaten. Bu işlemler ortalama yarım saat sürdü. Hiç oturmadım bile, ayakta çok pratik bir şekilde yaptım. Dediğim gibi elinize alıştıktan sonra sizler de çok pratik bir şekilde yapacaksınız. Artık haşlama işlemine başlayabilirim. Fokur fokur kaynayan suya yarım yemek kaşığı kaya tuzu ilavesi yaptım. Kaya tuzu kullanmanızı önemli tavsiye ediyorum. Şu anda ocağın en büyük gözünde, hemen orta ateşe aldım. Eğer çok kısık ateşte olursa, haşlama işlemi yapılırsa içli köftelerin dağılma ihtimali vardır. Yüksek ateşte de olursa olmaz. O yüzden orta ateş en iyisidir. Ben böyle yavaş yavaş içli köftelerini ilave ediyorum. Çok fazla içli köfte doldurursanız bu tencereye dağılma ihtimali de çok yüksektir. O yüzden 6-7 tane içli köfteyi birden haşlamak çok çok daha iyi olacaktır. Toplam haşlama süresi 10 veya 12 dakikadır. İçlerinden bir tane içli köfte bile havaya kalkarsa artık haşlanmış demektir. Tabaklara alabilirsiniz. Çok fazla haşlamanıza gerek yok. Zaten biz bulgurları yoğururken onu pişirdik.
Sadece dediğim gibi 10-12 dakikalık bir süreç yeterli olacaktır. Aradan 10-12 dakika geçti. Artık bir tanesi yavaş yavaş su yüzüne çıkmaya başlamıştı. Artık servis tabaklarına alıyorum. Bakın hiçbir şekilde patlama, dağılma yok. Zaten içinde yumurta var. Yumurta olduğu için zaten patlamaz, çatlamaz. Kaya tuzu kullanalım. Eğer bunlara dikkat ederseniz hiçbir şekilde sorun olmayacaktır. Şimdi ikinci porsiyonu haşlıyorum. Yine 5-6 tane artık tencerenizin büyüklüğüne göre içli köfte ilave ediyorum. Çok fazla içli köfteyi zaten koyarsanız bu suyu da soğutmuş olursunuz. O yüzden dağılmalar oluyor. Bunlara dikkat ederseniz eminim hiçbir zaman sorun olmayacaktır. Sunum için şimdi sos hazırlıyorum. Tereyağı ve sadece toz biber yeterli olacaktır. İsterseniz salça tabii ki de kullanabilirsiniz. Yanına salata veya turşu çok güzel yakışıyor. Ben gavurdağı salatası yaptım. Kırmızı kapya biber, domates, salatalık ve cevizle. Bol nar ekşisi ilave ediyorum. Zeytinyağı. Kanalımda nar ekşisi tarifi var. İzlemek isterseniz açıklama kısmına bir link bırakıyorum. Orayı tıklayıp izleyebilirsiniz. Aslında ben bol yoğurtla servis yapmayı çok severim ama evde fazla yoğurt kalmadığı için ayran yaptım. Altına bol yoğurt, üstüne içli köfte, onun üstüne de bol sos. Gerçekten de şahane oluyor ve günlük sofralara da çok güzel yakışıyor. Artık bir videonun daha sonuna geldik. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bugünlük de benden bu kadar. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.